Şimdi görmüş olduğunuz bu hırkanın aynısından dikeceğim ama sadece hakim yaka olanı dikeceğim. Bu triko ama benim kumaşım triko değil. Şöyle şunu hemen kenara alıyorum. Benim kumaşım daha böyle kaşe tarzı, böyle esnek bir kaşe tarzı bir kumaş. Şöyle esnediğini göstereyim sizlere. Ve düğme olarak da elimde bu tarz düğmeler var. Bunları kullanacağım. Şimdi hemen dikimini anlatıyorum sizlere. Öncelikle kumaşımı bu şekilde açıyorum. Ve iki kat halde olacak şekilde masama seriyorum. Hanımlar, görmüş olduğunuz gibi kaşe kumaşı iki kat halinde serdim. Şurası kumaş katı olacak şekilde. Bu şekilde serdikten sonra hırkamı alıyorum. Bu şekilde kumaş katı olacak kısma üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve etrafından çiziyorum. Burayı da çizdim. Daha sonra da burayı bu şekilde çizdim. Hırkamı kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yerleştirdim. Şimdi kesimini yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kestim. Kalan kumaşımı da aynı şekilde masama seriyorum. Kesmiş olduğum parçayı ve sonra yerleştiriyorum.
Şöyle katlıyorum. Katladıktan sonra buraya kol oyuntusunu çizeceğim. Kol oyuntusunu çizmeden önce de şuraya şöyle hemen böyle bir kol oyuntusu yapalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kol oyuntumu yaptım. Yaptıktan sonra şu benim ön bedenim. Ön bedenimin kol enini ölçüyorum. Onu bu şekilde ölçeceğim. 24 santim. 24 santim şimdi buradan buluyorum. Şöyle 24 santim buldum. Bulduktan hemen sonra kol ağzını ölçüyorum. Kol ağzını da 12 santimden bu şekilde ölçtüm. Ölçtükten sonra burayı bu şekilde çiziyorum. Kestim. Görmüş olduğunuz gibi kol elimi de bu şekilde serdim. Şimdi şurayı ölçüyorum hemen. Üst üste birazcık indiriyorum. İndirdikten sonra burayı ölçeceğim. Toplamda 60 santim. Şöyle 60 santim. Biz bu kol ucuna ek yapacağız. Kol ucumuza bu şekilde eklemeler yapıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk olarak kol ağızlarımı dikeceğim. Şöyle kollarımı seriyorum. 2 adet kolum var. Bir tanesini alıyorum. Şöyle düz yüzü bakacak şekilde serdim. Serdikten sonra görmüş olduğunuz gibi 2 adet böyle parçamız vardı. Bunu da iki kat yapıyorum. Bu şekilde buraya yerleştirip dikimini yapacağım. Diğerini de aynı şekilde yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane ön parçam var. Bu şekilde. Şimdi bunların burasını overlock çekeceğim. Overlock çektikten sonra bu şekilde düz bir şekilde dikip geliyorum. Bedenimi bu şekilde serdim. Serdikten sonra ön bedenlerimi alıyorum. Düzü düzüne gelecek şekilde buraya. Bu omuzumda böyle her iki omuzu dikip geleceğim. Ve omuzlarımı bu şekilde diktim. Yakamada bir overlock çektim. Şimdi hemen kol takımına geçeceğim. Şöyle serdikten sonra şurada kol enlerim var. Kolumu alıyorum. Kolumu aldıktan sonra buradan iğnelemeye başlıyorum. Burayı tamamen iğneleyeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi şöyle kolları taktım. Her kolu da taktıktan sonra overlocklarını çektim. Şimdi şöyle yanlarını dikeceğim. Diğer yanını da aynı şekilde dikip geliyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kollarımı taktım. Kollarımı taktıktan hemen sonra şöyle koltuk alt dikişlerini birbirine denk getirip her iki yanına dikip geliyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yan dikişlerimi yaptım. Overlocklarımı çektim. Hemen şöyle uç kısmını göstermek istiyorum. Sonra bu görmüş olduğunuz etek ucuna overlock çekeceğim. Çektikten hemen sonra bu şekilde paça telasıyla yapıştıracağım. Daha sonra yakayı gösteriyorum hemen şöyle. Yakama da ben bu şekilde overlock'unu çektim. Burayı da yine aynı şekilde düz bir dikiş gelerek ince 1 santimden kıvırarak tamamını dikeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben ütümü yaptım. İç kısımlarını şöyle biraz ütüledim. Şimdi düğmelerimizi yerleştireceğiz. Düğmelerimde bu düğmeleri kullanacağım. Şöyle döküyorum düğmelerimi ve hemen kafamıza göre bir yerleştirme yapıyoruz. Bu şekilde düğmelerimizi konuşlandıracağız. Şimdi belli aralıklarla düğmelerimizi yerleştirmemiz gerekiyor. Bu kısma ilik açacağız. Onun için ben hemen şöyle yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yerleştirdim zaten. Düğmelerimi alıyorum. Aldıktan sonra bu görmüş olduğunuz parçaya ölçü almam gerekiyor. Aralarını 9 santimden olacak şekilde ayarlıyorum. Mezuramı alıyorum. Hemen şuraya ilk baş olarak şöyle düğmemi bu şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra şuraya bir çizgi alıyorum. Bundan sonra 9 santime bir çizgi alıyorum. Arasına 2 santim alıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu noktalara bu şekilde düğmelerimi ilikler açacağım ve dikimini yapacağım. Bu şekilde.